Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bayramı da geçirdik. Herkese şimdiden geçmiş bayramını kutluyorum. Allah'ım tekrarını nasip etsin diyorum. Hemen böyle A101 markete geldim arkadaşlar. Böyle katalogdan size hepsini göstereceğim. Çünkü içeride kalmamıştı. Siz de kaçırmayın fırsatları diye. Böyle bakın bir fincan takımımız 6 kişilik. Bunlar 549 lira. Aa, bakın çaydanlık geliyor. Şöyle Has Cevher marka arkadaşlar. Bunlar 979 lira. Şöyle yakından da göstereyim hemen. Şöyle üçlü kupa bardaklar geliyor. Onlar da 39,5 lira. Şeyle akrep, yay, hangisinden burçlara göre bu bardaklar tabii ki. Şöyle eski çay tabaklarından bakın. Eski kişiler bilir bunları. Bunlar da 44,5 lira. Şöyle bakın eski zamanlardan kalma çay tabakları. Böyle bir beslenme kabı. Metalmiş bu arkadaşlar. Bunlar da 444 yok pardon 449 lira arkadaşlar. Şöyle tek katlı metal yemek taşıma kabı. Manuel doğrayıcı var böyle 249 lira. İpli olanlardan bu. Şöyle cam yağdanlık spreyli. Bunlar da 79,5 lira. Şöyle bir kızartma tenceresi var. Bunlar hafif oluyor. Ben yapamıyorum bunlarla. Tabii sizin tercihiniz. Bunlar da 399 lira. Şöyle desenli mataralar var. Bunlar 40 TL. Hobi kutusu. Şöyle bakın takılarınız için kullanabilirsiniz. Bunların da bir tanesi 40 TL. Şöyle saklama kabı çeşitleri 3 tanesi. Şöyle 25 lira. Üçlü set gene şöyle. Bunlar da 109 lira. Makas seti şöyle üçlü set halinde. Bunlar 109 lira. Şöyle bıçak soyacak çeşitleri tek adet halinde. Bunlar da 79,5 liraymış arkadaşlar. Şöyle iki katlı bir organizer. Böyle parfümler için banyoda kulak temizlemeyi hepsinden yararlanabilirsiniz. Bunlar da 139 lira. Şöyle dörtlü bir saklama seti var. Bunlar da 59,5 liraymış. Fiyatı da gayet iyi. Şöyle dört tanesi. Üçlü gene alabora su bardağı 115 lira. Altılı olanı da var onun kahve yanı bardağı için. Bunlar da 149 lira. Şöyle İrem çay bardağı altılı. Bunlar da 99,5 lira. Şöyle tereyağlık gelecek. Bunlar 109 lira. Şöyle bir sunumluk bakın. 299 lira.
Böyle kulplu tepsiler. Çok güzelmiş desenleri de. Yuvarlak kare olarak geliyor. Bunlar da 84,5 lira. Şöyle kesim panosu 69,5 lira. Gene salata kurutucusu var. Bakın şöyle uygun fiyatta. Geçen haftalarda daha gelmişti. Daha pahalıydı. Daha uygun olsun istiyorsanız bu da 179 lira. Şef bıçağı geliyor. Şu şekilde yakından göstereyim. Bunlar da 120 lira. Böyle tek fiyat mutfak gereçleri var. Ufak ev aletleri. Bakın kaşıklar, soyacak, süzgeç, lavabo süzgeci, tırtıl kurabiye yapıyorsanız böyle poşet klipsleri var. Yine böyle süzgeç, limon için, çay için hangisinden kullanırsanız bunların da tanesi 15 lira olacak. Şöyle yürüyüş bandı 6999 lira. Şu şekilde özelliklerini de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar katlanabilir mini tenis masası geliyor. Eğer geniş eviniz varsa, eğer çocuklarınız da istiyorsa 4999 lira olacak. Böyle elektrikli bisiklet var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da 6729 lira. Böyle spor istasyonu. Bunlar da 11.899 lira. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bayanlar için tayt geliyor. 149 lira. Böyle yumuşak dokulu sporcu üst için bunlar. 249 lira. Aynı erkekler için olanı da var. Bunlar da 199 lira. Bakın bayanlar için böyle güzel gecelikler geliyor. Bakın 179 lira. Şu sabahlıklı olan 199 lira. Şortlu takım olan da 249 lira. Böyle pijama takımı tercih ediyorsanız düğmeli bir takım. Bunlar da 449 lira. Böyle kara atma fon perdeler geliyor gene. Eğer isterseniz 145'e 250 santimetre olacak. 249 lira bunlar. Şöyle çorap setleri var. Üçlü. Bunlar 45 TL. Şöyle terlikler. Kadın erkek olmak üzere 129 lira. Böyle çok amaçlı bir koltuk. Bakın 9999 lira. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. Eğer nasıl tercih ederseniz tabii ki. Böyle Kiwi marka koltuk halı yıkama makinesi tekrardan geliyor. Bunlar 2899 lira.
Hiç hız kesmeden arkadaşlar cuma, cumartesi günü indirimli ürünleri de paylaşmak istiyorum size. Böyle bir şah 3 kiloluk yoğurt 109 lira olacak. Sütaş'ın tam yağlı yoğurdu peyniri arkadaşlar 149 lira. Böyle taze kaşar peyniri 199 lira. Süt 25 lira olacak. Böyle tam yağlı toz peynir. Bunlar da 89,5 lira. Şöyle gene Sütaş'ın peyniri. Bunlar da 169 lira olacak 1 kiloluk. Şöyle kaymak 61 lira olacak arkadaşlar. Hafta sonu cuma ve cumartesi günleri geçerli bu indirimler. Şöyle bakın. Pastırma 140 TL. Öyle dana mangal sucuk 175 lira. Böyle pekmez tahin 169 lira. Şöyle siyah zeytin 119 lira. Ayrıyetten böyle Bingo'nun bulaşık deterjanı 75 lira olacak A101'de cumartesi ve cuma günleri. Böyle oyuncak eğitici lazımlık lazımsa eğer size arkadaşlar bunlar da 495 lira. Böyle çay makinesi 2199 lira. Bakın bu şekilde baharatlıklar var. Çok güzeller. Bunların tanesi de 20 TL. Şöyle şu şekilde. Bu şekilde de açılıyor arkadaşlar. İstediğiniz her renkte alabilirsiniz. Şöyle Persil marka deterjan 9 kiloluk 269 lira. 3 kiloluk böyle kristal şeker. Bunlar da 114,5 lira. Sinangil un arkadaşlar 2 kiloluk 50 TL. Şöyle böyle piknik setini göstermek istiyorum. Tam 6 şişlik. Bunlar da 179 lira arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün de A101'den bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Herkese iyi günler diliyorum.